Allah Teala benim ümmetimi, benim ümmetimden bazı hocaları alim geçinen saptırmaz buyurmuyor. Ama ümmetimi sapıklıkta birleştirmez buyuruyor. Bu hangi hakikate işaret ediyor? Yani benim ümmetim e, hidayet üzere bir ümmettir. Allah'ın rahmetine mazhar bir ümmettir. Ekseriyeti daima hak üzere bulunmuştur. Ekseriyeti daima hak üzere bulunmuştur. Bu bir garanti. Bu garanti bin dört yüz senedir geçerli şu anda da, kıyamete kadar da geçerlidir. Birçok şaz görüşleri olan sapık supuk insanlar çıkıyor. Yanlış yanlış fetvalar veriyor. Ama hiçbir zaman ümmetin genelinde kabul görmüyor. Ekseriyet daima ehl-i sünnetin cumhuru, yani dört mezhep içinde sınırlı kalıyor. Bu çok büyük bir nimet bizim için. Doğruyu anlamak için ne gerek var? Sen bu saatten sonra usulü fıkıh okuyamazsın, usulü hadis okuyamazsın, Arapça okuyamazsın, sarf nahiv okuyamazsın. Sen bunu nasıl çözeceksin? Kimin delili haklı? Neye bakacaksın abi? Neye bakacaksın? Dünya üzerindekine bakacaksın. Şimdi Mekke'deki imsak aynı bizimki gibi. Medine'deki imsak bizimki gibi. Fas'taki imsak bizimki gibi. Yemen'deki imsak bizimki gibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında sabah namazı nasıl kılınıyordu? Çok erken kılınıyordu. Şimdi bunlar bir de ne diyor? Ali zaten bir canda çıkmış. Ya orucu bir saat evvel ağzını bağlasa, niyet etse, ben ona bir şey demiyorum canım yani. Bir saat daha illa da yemen lazım diye bir şart yok. Geceden de uyumadan niyet eder yatarsın. Yani ben ona bir şey demiyorum. Ya milletin sabah namazı olmuyor. Namaz gitti, namaz gitti. Ben milletin namazı gitti diye üzülüyorum diyor. Lan ne namazı gidecek milletin? Senin namazın gitti. Ben diyor her zaman sabah namazı cemaata çıkarım. Ben cemaatle kılıyorum falan. Ama diyor şimdi Ramazan'da cemaata gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Yarım saat sonra kılıyorlar, çıkıyorlar. Yarım saat sonra vakit girmiyor. Daha ben imsak yemek yiyorum. Bu sefer ben bu namazı kılmıyorum. Cemaati de kaçırıyorum. Yani cemaattan da mahrum. Neden? Bütün milletin namazı. Niye gitsin ya? Ya şu anda cumhur diyorum, sevad-ı azam diyorum, en büyük karaltı ve kalabalık diyorum. Bütün dünya üzerindeki İslam ülkeleri, İslam alimlerin bütün hepsinin görüşüne baktığın zaman bir buçuk saatten aşağı düşen bir imsak yok ya güneşe. Dünya neresinde olursa olsun.